Merhaba arkadaşlar. Ungood Oyuncu'nun bugünkü bölümünde Plug and Play oynuyoruz. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İzlemedim heyecanı kaçmasın diye. Şimdi ben de inceleyeceğim oyunu. Siz de göreceksiniz benimle beraber. Başlayalım. Bu fiş sahnesini gördüm. Fakat sokalım bakalım. Plug and Play. Başlıyoruz. Ürkütücü bir şeye benziyor müzikler falan. Bakalım. Evet. Parmak geliyor. Ne oluyor lan? Yala beni Fikret. Baf. Ne oldu lan? Solucan gibi çekildi içine. Nereye koşuyorsun birader? Gel gel, gitme, tamam gel. Ha, buradan gitti oradan geldi lan. Allah Allah. Kalk. Şş. Evet. Ne yapıyorsun? Aha. Şeye benziyor bu. Vuruyoruz oynuyor falan. Şu Tom vardı ya, kedi. Böyle. Ne yapıyorsun lan? Koş koş. Gel. Mouse'a mı? Yok, mouse'a da gelmiyor. Dokunalım. Aha, öbür tarafa koşuyor. Bu tarafa koş. Bu tarafa koş. Koş öbür tarafa koş. Bu da gidip duruyor ya. Aha. Çat. Mouse'a mı çarptı lan o? Diğerini al, diğerini. Kaldı orada yatıyor. Al lan şunu. Pis. Kafir. Kim çıkarttı lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Sokuyoruz mu tekrar bunu? Sokalım. Çat. Bu kim lan? Biraz önceki zenciydi oğlum. Merhaba. 4. 4 4 hepiniz dürtüşün. Ne oluyor lan? Oğlum şunu dürt lan. Lan şunu dürdün şunu. Heh. İp mi atlıyorsun? Bu ne lan? Gel testere. Lan filmde de vardı. Hatırladınız mı? Bu adamı çekiyordu birbirine. Parçalıyordu bir şeyler oldu. Midem bulandı lan. Vur. Depikle gavuru. Bas. İndir. Headshot. Buna kim vuracak? Sen kendine vur. Aduket çekti herife. Bas. Bas, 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 bas.
Bununla mı basıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne oluyor lan? Aha burada bir şey oynuyor. Gitti lan kapı. Aha geri geldi. At. Geri geliyor. At. Atma tamam yeter. Bunu atabiliyoruz mu? Lan ne oluyor? İyi çıkıyor. Sok. Vay anasını. Sok. Sok bunu. Sok bunu. Yürü. Bıkmadınız yürümekten yürü. Aha. Adam kendini yedi lan. Sok. Şimdi buna mı soktuk biz o fişi? Pandikleyelim herifi. Ne oluyor lan? Oğlum ne pis bir oyun lan bu. Vay ucunda kaldı. O ne lan? Ha bir tane daha çıkıyor. Bunun kafasındakileri mi çektik biz? Para mı bu ne? Gel sokayım kafana. Girmiyor da. Al tut. Alsana oğlum. Var ya sen. Yakala Joe. Harbi alıyor lan. Yakala Joe. Biz nasıl gidiyoruz lan? At bunu da. At. Aha. Gel Joe. Al bunu. At anasını sat. Diğeri nerede lan? Aha alıyor. Bırak lan. Aha soktu kendine yine. Işıkları kapattı. Pezevenk. Sok. Bas. Çek bunu da. Bunu da çek. Aha. Sok bunu. Priz de ne prizmiş arkadaş. Üçlü oluyor lan onlar normalde. İkili priz ne? Ben hiç hayatımda görmedim.
Hi.
Hay. Sok buna sok. Şu kafandakini buna sok. Hay. Merhaba. Hay hay. Tıklamamız mı gerekiyor?
Hi.
Telefondan oynuyorum da arkadaşlar.
Hi.
Merhaba. <clears throat> Do you know... Do I know you? Seni tanıyor muyum? Do you know me? Beni tanıyor musun? Kim ne? Kezban'a bağlayalım. Seni tanıyor muyum?
Do I know you?
Hadi bakalım sen kimsin diye soralım.
I don't know.
Bilmiyorum. Beni biliyor musun?
Do you know me?
Tanıyor musun?
How could I know?
Tamam. I don't know.
I don't know.
Yes, you do.
Yes lan.
Yes.
Yes.
No.
Nasıl no? Ne demek no? Yes dedik ya lan.
Yes.
No.
Lan yes lan yes.
Yes.
Pis.
No.
Oğlum no al. Al no. Al adam bıktırdınız no.
No.
Yes.
Bu nasıl iş lan? Benim bekliyordun.
I love you. Ne demek? Ekmek arası pilav yer misin demek. I love you.
I love you.
Bak.
I don't think I love you.
Çavo yavşıyor şimdi face'ten. I love you ikinci kere.
I love you.
I think you don't love me.
Gitme bir denem. Beni kucakla. Yok, kucakla beni.
Hug me.
I'm not sure.
Nasıl? Neye emin değilsin lan? Beni dinliyor musun sen?
Do you listen to me?
I do.
Sure.
Emin misin? Yok, eminim.
Yes.
Emin misin diye mi soruyor? Soru sormadı ki oğlum, o nokta vardı. Yes. No.
No.
Yes.
No.
No.
Yes.
No.
No.
Yes.
Diğeri no diyordu, no.
No.
Yes.
Bu nasıl kadın lan? Biraz önceki kafasındakileri içeri sokunca sesi mi değişiyor? Neyse. Yes.
Yes.
No.
Allah belanı versin seni. Bu oyunu yapanın kafada olmak istiyorum gerçekten. Do you love me?
Do you love me?
Beni seviyor musun?
I don't know.
Ne demek bilmiyorum.
I think you love me.
Bence beni seviyorsun.
I don't love you enough.
Yeterince sevmiyor musun? Seni seviyorum.
I love you.
I don't think I love you.
Beni sevdiğine emin değilmiş hanımefendi. Emin misin?
Are you sure?
I think you don't love me.
Nasıl sevmiyorum? Kucakla beni. Kucakla beni.
Hug me.
I'm not sure.
Nasıl lan? Trip atıyor, şuna bak. Türk kızlarından beter. Bu nasıl fiş?
I do love you.
Seni seviyorum.
I don't.
It hurts.
Acıtıyor. Yaraladın beni.
I'm leaving.
Nereye gidiyorsun? Gitme. Aha, boynunu eğdi. At bunları, at. At. Buna sok bunu. Yeter lan. Bıktım lan oyunu. Aha, geri attı lan. Vay anasını. Sok. Bunu da sok böyle. Bunu nereye sokacağız? At bunu, at. Bas tuşa. Heh. Sok bunu da buraya. Aha, gitti lan. <clears throat> Ha, çek. Çek lan, çek. Sizin kafayı koparacağım oğlum. Gel lan buraya. Ne yapıyoruz oğlum sizi biz? Gel buraya gel. Ay kafanızı sikeyim ben sizin. Ne oluyor lan? Aha. Yine mi konuşuyoruz? Aha. Kafayı soktu. Bu ne yapıyor lan? Bunlar birbirine niye dolanmış? Ne yapıyorsunuz siz? Dur lan. Bu ne oğlum? Oyun bug'da kaldı herhalde.
Bunu buna mı sok? Giriyor mu lan? Girmiyor. Giriyor mu? Giriyor. Soktuk. Ne yapıyorsun lan sen? Çık lan oradan. Yürütüyoruz. Yana mı gideceğiz? Gel bebeğim gel. Gel gel gel. File benzedi lan. Bak. Bakamadım. Nereden benzedi lan bu file? Ha. Bak. Şu gözü. Şu şöyle hortumu. Aynen. File acayip benzedi de bacak yok işte. Bacak nerede? Nasıl benzetmişler lan böyle? Eğil lan sen de. Onun götüne gir. Sen ne yapıyorsun? Oba! Fena girdi. Bunu da buna mı sokuyoruz? Sok. Sok. Sokamadım. Sok. Sok. Sokamadık yine. Lan gir. Pis. Sen ne yapıyorsun lan? Hoppa. Yine çıktı. Hoppa. Tıs, tıs. Hırr. Tamam. Hadi. Girdi. Bunu nereye sokacağız? O zaman bunu çıkartıp buna mı sokacağız? Aynen. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum çok pis bir oyun lan. Harbiden çok pis bir oyun ya. Hayır, ne kadar saçma bir oyun bu ya. Git. Bunu mu? Onun götünden çıkınca gidiyor ışık, buna girince geliyor. Çek. Çek. Şimdi gelmiyor mu fiş? Fiş yok. Bunu sok buna. Bunu da getir buna sok. Sok. Tamam. Aha yine parmak geliyor. Ne oluyor lan? Vur ona. Lan oynatamıyoruz mu? Oynatamıyoruz. Bırak lan parmağımı. Bırak oğlum parmağımı. Ver bana baş parmağı ver, eve götüreceğim ver. Gel. Ele bak anasını satayım. Ne yapıyoruz lan burada? Oğlum oyunun şurasına kadar oynayıp çözemezsem şimdi koyacak. Ne oluyor lan? O ne lan? Parmak koptu lan. Bas. Bas. Çek. Bas. Aha. Boş fişe bastık gidiyor lan. Git. Zaten tüm her şeyi yapan o ha. O olmasa böyle pislikler olmayacak. Sok. Fiş mi bu? Sok. Tamam.
<laughs> Ananı sikeyim, bu ne? <laughs> Oğlum bu ne lan? Tamam hadi. Niye bekletti lan bu bu kadar? Oyun mu bitti lan? Oyun bitti ha. Yemin ederim var ya. Yıllardır bu oyunu bekliyormuşum ben. Yani yıllardır oynamadığım için kendime kızıyorum yani. Şu oyunu kendim yazıp yapıp oynamak isterdim gerçekten. Bu oyun olmasa hayatımı nasıl devam ettirecektim? Nasıl yaşayacaktım? Hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten yapanlardan Allah razı olsun. Binlerce şükür yani. Allah'ım sen bana bu oyunu gösterdiğin için, oynattığın için. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videoları likelamayı unutmayın. Kanala abone olun. İstek oyunlarınız, istek işte tanıtımlar falan olursa da yorumlara yazmanız yeterli. Elimizde olmayan oyunlar da olsa yazmanız yeterli. Satın alıp oynayabiliriz. Kendinize iyi bakın.